Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugün inşallah bir Mektubat-ı Rabbani dersinde gene beraber olacağız. Birinci ciltten 39. mektup inşallah ders konumuzdur. Onu beraberce tezekkür edeceğiz. Cenab-ı Hak rızasına uygun eylesin ve cümlemizi müstefid eylesin. 39. mektup Şeyh Muhammed Çeteri'ye yazılmıştır. İmam-ı Rabbani Hazretleri tarafından ve bugün de hepimizin ihtiyacı olan içtimai, dini bir halimizin ilacı bu mektupta inşallah vardır. Malum insanlar arasında şu iki sınıf her zaman vardır. Bizler de onlara dahiliz. Bir kısmı bakıyorsunuz şekil olarak, suri olarak amellerini yapıyorlar, gayretliler. Ama kalple ilgili bir çalışmaları yok. Yani bu şekli ameller, suri ameller bizi kurtaracak zannediyorlar. Amellerin temelinde niyet var mı, yok mu? Veya o amellerin dayandığı niyet halis mi, değil mi? Yani Allah için mi? Yoksa Allah'tan gayrısı da o niyete karışıyor mu? Bu gibi meseleleri gündemlerine almıyorlar. Sadece şekil olarak denilen, emredilen işleri, amelleri, taatleri, ibadetleri, adetleri yapıp gidiyorlar. Ve bunun kendilerine yeteceğini zannediyorlar. Diğer bir kısım da bunun tam zıttı.
Sen benim kalbime bak diyor. Benim kalbim temiz diyor. Bununla kendisini avutuyor. Kalbinin temiz olduğuna inanması, iddia etmesi ona yetiyor ve amelleri yapmıyor. Hatta amel yapıp da ahlakı kötü olan insanları misal göstererek işte bak benim kalbim temiz, ben onun yaptığı kötülüklerden de beriyim, İnşallah ben kurtulurum diye bir ümitle ömrünü geçiriyor. Halbuki bu iki taifede aldanıyor. Yani ne yalnız başına suri ameller, şekli ibadetler insanı kurtarır, ne de amelsiz, ibadet yapmadan veya gerektiği kadar yapmadan benim kalbim temiz avuntusu insanı kurtarır. Bunun ikisinin bir arada olması lazım. İkisi bir arada olursa insan o zaman insaniyete karşı ve Cenab-ı Hakk'a karşı ve İslamiyet'in emir ve yasaklarına karşı vazifesini yaptığını söyleyebilir ve ümit var o zaman olabilir. İşte İmam Rabbani Hazretleri 39. mektubunda bu meseleyi açıklıyor. Şeyh Muhammed Çeteri'ye gönderdiği mektupta aslında konu biraz önce takdim edildiği üzere de mektup bize gönderilmiştir. Muhatapları bu asırda biziz. Okuyalım ve inşallah işin doğrusunu o büyük imamın bu bereketli nurani satırlarından öğrenelim inşallah. Mektup 3 paragraf. Birinci paragraf giriş mahiyetinde şöyle buyurmuş İmam Rabbani Hazretleri. Allah Celle Celaluhu göz kaymasından emin olan beşerin efendisi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem hürmetine bizleri masivadan dönüş ve yüce zatına yönelişle rızıklandırsın. Malum buradaki masiva Allah'tan gayrısını ifade eder. Allah'tan gayrısına masiva denir. En güzel salatlar, en mükemmel selamlar ona ve ailesine olsun. Biz de bu büyük imamın giriş cümlesine amin diyoruz. Sonra konuya giriyor İmam-ı Rabbani Hazretleri. İşin aslı nihayetinde kalbe dayanır buyuruyorlar. Eğer kalp Allah'tan başka şeylerle ilgi duyup kendini onlara kaptırırsa hali haraptır.
Niyet doğru olmadıkça sadece adete uyarak yapılan ameller ve şekli ibadetlerle bir şey ele geçmez. Bunun yerine hem kalbin Allah'ın dışındakilerden yüz çevirmesi ve hem de Allah'ın emrettiği bedene ait ibadetlerin yerine getirilmesi gerekir buyurmuşlar. Bu ifadeyi anlamamıza yardımcı olacak bir hadise İbni Sirin'le Hasan-ı Basri Hazretleri arasında geçmiştir. İnşallah onu da arz edelim. İmam-ı Rabbani Hazretlerinin bu beyanına şerh olarak anlamaya çalışalım. İbn Sirin'le Hasan-ı Basri Hazretleri tabindendir. İkisi de İslam alimlerinin büyüklerinden, döneminin büyüklerinden hem tefsir, hem hadis, hem fıkıh, hem tasavvuf ilimlerinde mütehassıstırlar. Bilhassa İbn Sirin rüya tabircilerinin de pir olarak kabul edilir. Öyle bir özelliği vardır. Hasan-ı Basri de irşat hususundaki icazetini Hazreti Ali Keremallahu Veçhe Hazretlerinden yazılı olarak almıştır. Tasavvuftaki ilk yazılı icazet Hazreti Ali tarafından Hasan-ı Basri Hazretlerine verilmiştir. Hani soruyorlar ya, tasavvuf nereden çıktı? Nereden çıkacak? İşte Hazreti Ali Keremallahu Veçhe Efendimiz Hasan-ı Basri'ye bu hususta icazet vermiştir. Ta sahabeden, tabiinden beri gelen, yaşayan İslam'ın takvasıdır. İbn Sirin rüya tabircisi ya, birisi geldi kendisine dedi ki ben şöyle bir rüya gördüm. Bu gece bir güvercin geldi, caminin duvarından bir taş aldı ve gitti. İbn Sirin Hazretleri rüyayı tabir etti. Eyvah, Hasan-ı Basri vefat edecek dedi. Bu nasıl bir ilimse artık. Hakikaten de dediği gibi oldu. Birkaç gün içinde tabiinin büyüğü Hazreti Ali'nin keremallahu veçhe tilmizi Hasan-ı Basri vefat etti. Çok kalabalık bir cenaze oldu. Ümmet-i Muhammed akın akın iştirak etti. Caddelere sığmadı yani, o kadar kalabalık ve defnedildi. Gözyaşlarıyla, dualarla defnedildi. Fakat cenazede şöyle bir gariplik de olmadı değil. İbn Sirin Hazretleri yıllarca arkadaşlık yaptığı, dostluk yaptığı ve birbirini çok sevdiği Hasan-ı Basri'nin rahmetullahi aleyh cenaze namazına iştirak etmedi.
Bunun üzerine halk biraz taaccüp etti ve gelip hatta bu meraklarını gidermek için de İbn Sirin Hazretlerine sordular. Dediler efendim, Hasan-ı Basri bir şey mi vardı? Sizi cenaze namazında göremedik dediler. İbn Sirin Hazretleri, hayır hiçbir şey yoktu. Ben onu çok severdim. O da beni çok severdi. Ama ben onun cenaze namazına da iştirak etmek istedim. Fakat kalbime nazar ettim. Kalbimde bir niyet doğmadı, teşekkül etmedi dedi. Cenaze namazına katılmak hususunda kalbimde niyet teşekkül etmedi. Ben de bu niyetlenemediğim için, bu niyeti kalbimde teşekkül etmediği için cenaze namazına iştirak etmedim. Çünkü o niyet teşekkül etmeden ben cenaze namazına iştirak etsem, sizlerden utandığım için, tenkitlerden kurtulmak için cenaze namazına katılmış olacaktım. Halbuki cenaze namazı da bir farz-ı kifaye cinsinden ibadettir. Allah'tan gayrısını dikkate alarak namaza katılacağım için haram işleyecektim demek istedi. Ama ben katılmamakla sevaptan mahrum oldum. Katılsaydım bir de vebale girecektim diyerek hakikati beyan etti. Demek ki cenaze namazına gitmek, imamın arkasında namaza durmak, milletin en ön safında durmak şekli bir ibadettir. Ama bunun öncesinde bu bir ibadettir. İslamiyet'in bize yüklediği bir sorumluluktur. Ben kardeşimin cenaze namazına Allah rızası için katılacağım. Teçhiz, tekfin, tam mezarlığa kadar diye böyle bir niyet yoksa, böyle bir niyet olmadan bu yapılan işler insana bir şey kazandırmadığı gibi bilakis halk ne der, ayıp olmasın, yarın bizim de cenazemiz olur gibi telakkilerle bir cenazeye iştirak etmek, ibadet olan bir fiile Allah'tan gayrısını da karıştırmak olacağından vebale de sebep olur. İşte İmam Rabbani Hazretlerinin işin aslı nihayetinde kalbe dayanır dediği mesele budur. Yani önce kalpte niyet olacak, o niyet Allah için olacak. Ondan sonra da o niyetin temelinde bulunduğu amel ilme uygun yapılacak. İşte bir sonraki paragrafta İmam Rabbani Hazretleri onu da söyleyerek meseleyi tamamlıyor. Salih amelleri yerine getirmeden kalp selametinden söz etmek kuru bir iddiadır. Yani şimdi Kalbe önem veriyor insan. Benim kalbim temiz diyor. Sen benim kalbime bak diyor ama ameli yok. Onu da kabul etmiyor İslam alimleri. Dolayısıyla İslamiyet. Tıpkı bu dünyada bedensiz ruhun varlığı düşünülemediği gibi bedenle yapılan salih ameller yerine getirilmedikçe kalbe ait hallerin gerçekleşmesi de muhaldir. Muhal boş demek, mümkün değil demek değerli izleyiciler. Zamanımızda birçok sapık bu gibi boş iddiada bulunuyor. Demek nasıl ki niyetsiz amel bir işe yaramıyor, kalpte bir iyi niyet iddiası var, benim kalbim temiz, niyetim güzel diyorsun ama bunun fiili tezahürü olacak ameller, işler, onlarda ihmallik yapılıyor, tembellik yapılıyor ve onlar yerine getirilmiyor. Bu iddia da boştur. Kalbin selameti nasıl lazımsa bedenin de ameli salih yapıp onu takviye etmesi ve insanın birlikte bu şekilde kulluğunu yerine getirmesi, hayatını sürdürmesi elzemdir. Tabii o halde amel olmadan, namaz kılmadan, oruç tutmadan sen benim kalbime bak, kalbim temiz iddiaları bir aldanmadan, gururdan ibaret bir şey. Allah cümlemizi muhafaza eylesin. Tabii niyeti de güzel yapmak lazım. Ameli de ilme uygun yapmak lazım. Yani burada iki önemli şart var. Niyet Allah rızası için olacak ama niyetin nasıl yapılacağını da bilmek lazım. Mesela namazın niyetinin nasıl olacağı ilmihal kitaplarında yazılmış. Farz bir namazı niyetini noksan yapsan niyet olmaz. Hangi vakti kılıyorsun? Onu tayin edeceksin. Mesela niyet ettim namaza deyip öğlen namazının farzına duramazsın. Bugünkü öğlen namazının farzına diye niyet etmek lazım. Veya kaza ise kazaya niyet lazım. Niyet etmeyi de bilmek lazım. İbadetlerde, namazda olsun, oruçta olsun, hac olsun, zekat olsun, bunların nasıl olacağı ilmihal kitaplarında beyan edilmiş, açıklanmış İslam alimleri tarafından oralara mutlaka müracaat edip ve tekrar etmek lazım. Ama bir de böyle günlük hayatımızda çok önemli yer işgal eden hususlar var. Onlar mesela kitaplarda mücmel geçiyor. Niyet etmek lazım. İyi niyetle ibadete döner deniliyor ama tafsilatı yok. Bunu da büyüklerimiz bize öğretiyor. Dostlarının sohbetlerine devam etmek lazım. Onları dinlemek lazım. Ve oralardan bunu da öğrenmek lazım. Mesela Hazreti Gavsımız Seyyid Abdülhakim el-Hüseyni mübarek babasından Çokça naklediyor. Aşağı yukarı hepimize ezberletti elhamdülillah. Demek ki çok önemli. Meşhur niyetle ilgili sohbeti var Gavs Hazretlerinin, Gavs-ı Kasrevi Hazretlerinin. Hazreti Gavs'ımız bunu devamlı tekrar ediyor. Orada ne deniliyor? Bir insan sabahleyin evinden çıkarken bir iki dakika kendini toparlayıp niyet etmeli. Demeli ki Ya Rabbi, ben senin rızan için çalışmaya gidiyorum. Senin üzerimdeki çalışma vecibeni, hükmünü kaldırmaya gidiyorum. Yani onu yerine getirmeye gidiyorum. Yoksa benim rızkımdan endişem yok, sen onu zaten vereceksin diye bu şekilde niyet etse diyor. Akşam eve döndüğüne kadar bir daha hatırlamasa bile o günkü meşru işlerde çalışmak şartıyla efendim bütün mesaisi secdedeki bir insanın ibadeti gibi sevap kazandırır diyor. Şimdi bu çok kısa 2-3 cümlede aslında çok derin manalar var. Onu inşallah anlamaya çalışalım. Yani en önemli vaktimiz maişetle ilgili çalışmaya gidiyor ve oradaki niyeti bize saadatımız öğretiyor. Ne demek istiyor? Şuradan anlayalım. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri bir gün çalışan insanları gördü işleriyle ilgili ve onlara sordu. Ne yapıyorsunuz dedi. O insanlar dediler ki rızkımızı arıyoruz. Cevap bu. Cüneyd-i Bağdadi hepimizin vereceği bir cevap yani gayet normal. Rızkımız için çalışıyoruz, rızkımızı arıyoruz. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri onlara tekrar sordu. Rızkınızın nereye konduğunu biliyorsanız arayın dedi. Adamlar şaşırdı kaldı. Bu sefer tam eksik bir ifadede bulunduklarını anladılar ve güya onu düzelttiler. Dediler ki Allah'tan rızkımızı istiyoruz dediler. Görünüşte bu da çok güzel bir ifade. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri tekrar onlara bir sualle tekrar onları ikaz etti. Allah'ın sizi unuttuğunu zannediyorsanız hatırlatın, isteyin dedi. Allah Allah, Allah unutur mu? Adamlar tekrar uyandı. Bu sefer toparlayıp işi kurtulmaya çalıştılar. Düzeltiyorlar kendilerini. Biz Allah'a tevekkül edip bakalım bize ne verecek diye onu bekliyoruz dediler. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri bu sefer de yakalarını bırakmadı. Böyle imtihan yollu Allah'a tevekkül etmek şüphe, imanda şüphe ihtiva eder dedi. Böyle şey olur mu? Adamlar bu sefer baktılar ki ne dedi olmadı. Peki ne diyelim dediler. Ne yapalım ya Cüneyt dediler. Evet, siz deyin ki biz Allah emrettiği için çalışıyoruz. Rızık için çalışmıyoruz. Allah emrettiği için çalışıyoruz. İki, rızık hususunda da hiçbir endişemiz yoktur.
Tedbirlerin de peşinde koşmayın. Neticede Allah ne verirse ona da razı olun dedi. Hakiki tevekkül budur dedi. Şimdi Cüneyd Bağdadi Hazretlerinin bu ifadeleriyle Gavs-ı Kasrevi Hazretlerinin sohbetinin lafızları aynendir. Birbirinin aynısıdır. Cüneyd Bağdadi Hazretleri biraz daha bunu açmış, şerh etmiş. Ama Gavs Hazretleri bunu özetlemiş, bunu söylüyor. Hazreti Gavs'ımız da bize bunu talim ettiriyor. Demek ki niyetin de nasıl yapılacağını bilmek lazım. Güzel yapmak lazım. Mesela rızkımız için çalışıyoruz diye niyet ettin, tam isabet etmedi. Bak etmedi. Allah emrettiği için. O halde niyetten maksat yapılan işi Allah emrettiği için yapmak veya Allah yasakladığı için ondan kaçınmak olmalı. Böyle olursa niyetin hakkı verilmiş olur. Ondan sonra amel de ilmihale uygun olmalı. Ki amelin kabul şartları yerine gelsin. Cenab-ı Hakk'ın huzurundan kabulünü bekleyebilelim. Kabul etmek yine Allah'a ait. Bize düşen bu. Evet. En son İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor. Allah Habibi hürmetine bizleri onların bu kötü itikatlarından korusun. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.